Need a weapon.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
İbo küfür etme.
Tamam, teşekkürler.
Al sikeceğim ha hassasiyetini.
İbo senin sesini kapatayım.
Niye?
Çok küfür ediyorsun.
Tamam tamam. Kıyamet bu niye böyle oluyor? Ben kadar zıplan, az zıpladı tamam tamam. Ananın.
Bak.
Oy oy oy. Ben sen kaç tane mavi şeylerden buldun?
Burada M dört var ha. üç.
He?
üç.
O niye o kadar çoktur Mehmet?
Burada dört x var ha.
La boş dursa getir bana. Ya da üstünde al, ben senden bir, bir, bir yerde alırım.
Gelen yok.
Maalesef yok. Meltem yedi yüz altmış iki A K.
İkisi.
He?
İkisi de güzeldir.
He. Mert benim sesim gitti, sen benim sesimi kapattın. Kapatmadın.
İbo fazla konuşma ha.
Awesome.
Hadi gidelim.
Onlara söyle sussunlar. Bak burada bağırma gıdı. Susun la. Beni takip edin gidelim.
Mert sen mi çocuk?
Nedi?
Bilmiyorum. Mert sen kaç numarasın?
Bir.
Beni arkada bıraktınız oğlum.
Baygın.
Gerçek adamdır.
Enemies ahead!
Ee, arkadaşları var.
Bekle Mehmet, beni de bekle.
Benle hadi dal lan.
Kaç kişidir? Kaç kişiler?
Ben bir kişiyi baydım. Öbürlerini görmedim.
Gördüm bir tane. Burada.
Watch out!
Bekle bomba var.
Burada bomba yok.
Yok. Gelsenize. Da altı x'i salsanıza. altı x olan yok.
Yok ben iki, bende yok.
O biri altı x aldı. üç numara versene. Eyvallah. Teşekkürler. üç x isteyene veririm.
Mert bana ver la.
Attım daha çocuk aldı.
La oğlum.
Çocuk bana altı x verdi, bu ne? Hadi gidelim.
Tamam bende de o kırk iki tane beyaz o mavilerden var ha.
İbo tamam verme verme.
Şaka ettim la, gel vereyim.
Ya İbo hadi gidelim gidelim alana.
Bir şey aldım. Hani araba?
Bekle araba bulayım geleceğim, seni de alacağım tamam.
Çok gelirsen kesin.
Ara. Alan çok kişi ya, yürüyerek gidelim. Yürüyerek üç numara yürüyerek. Alan
Sanki birisini gördüm ya.
İbo gördüğünde işaret at. Yapma yapma.
on dörtün üzerinde dört x var. Adam nerede?
Aha adam var gerçek bence. Aha. altı x sprey. Adam kaçtı ya.
Nereye?
Adam çok yedi, şuradaydı ha.
Enemies ahead!
Pardon şurada. Aa, şuraya kaçtı bu.
Enemies ahead!
Kulübede mantarda ha. Şurada.
Enemies ahead!
Tam orada. İbo açıktasın İbo.
Uzak mesafe ise dört x takayım.
Açık verme İbo, sen nereye gitsen İbo ya? Ben anlamıyorum. Neyse hadi gidelim.
Ben bu ağaca al. Yok tamam tamam hadi bu eve alalım.
Watch out!
Yakın mesafe oluyor, dikkatli olun ha.
Evde ses var.
Bu evde yok.
Adam mantarda ha, haberin olsun. Aa kaçtı çıktı. Benden yedi yedi yedi.
Bir tane daha.
Dal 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 dal.
İki kişiler bir tane de mantarda.
Mantarda da al.
Tamam.
Birini aldım, biri de burada.
Sakin ol.
Bana gelin, bana gelin, bana. Bana gel İbo. Hadi mantara dal, mantara. Benim canım çok az.
Böyle ortalık karıştı mı? Niye oğlum bu ortalık geliyor?
Aldım.
Alma beni kurtar, ben ölüyorum. Ben öldüm.
Bekle canımı bastım, canımı. Bekle. Gel. Bekle, can bastım can.
Beni kurtar. Tamam bak ilk önce beni kurtar o.
Ya kim geldiyse ben kurtarı basayım. Kimdir şu? İbo seni kurtarayım. Bekle üç numara gel, üç numara.
He.
Ya kızma ya, kim geldiyse ya. İbo canını bas İbo.
Oğlum kalk.
Hiçbir şey yapma, canını bas. Bak adam gibi oynayalım, bu maçı alalım. Bak.
Hadi gidelim.
Benim çantam çok fena doldu ya o çanta.
İbo küfür etme diyor ya, küfür etme ya.
Tamam tamam tamam.
Tamam tamam ne tamamı? Neyse.
Adam var. Mehmet orada.
İşaret İbo.
Watch out!
Adam kar doksan sekiz var adamda.
Tamam. Abi dikkatli oynayın ha.
I need a scope.
Birini aldım. Birini aldım. Biri benle gelsin, biri benle gelsin. Üç numara benle gel, üç numara. YouTube'a kakaş, benle gel. Üç numara gel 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 gel.
Dayılar ben buradayım, sakin ol.
Adamın canı bir. Dal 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 dal. Dört numaran orada. Aldım onu. Biri daha var.
Baydım bir tane. Allah.
Üç. Üç numara dikkat.
Ben bir tanesini aldım.
Helal.
Şimdi nerede?
Bitti bitti.
Ee, ben bir kişiyi aldım ha. Ben U M P ile daldım, aynı kul, kul ettim adamı kul.
İbo ya doğru konuş. On defa diyeceğiz.
Mehmet sen o şey lazım değil la.
Mehmet.
sekiz x'e yo yo sekiz x'e ihtiyacı olana verebilirim ha.
Sen bilirsen bende kaç tane var? doksan dokuz tane var ha.
Gel ben ver. Gel sana sekiz x vereyim.
Ben.
Yo yo. üç numaraya.
Ben bir tane keskin nişancı verin la. Vicdansız la.
İbo de gel e, kristallerini ver. Ben hiç loot yapmayayım ha.
Hani kar doksan sekiz nerede? Ben alanda öldüm. Haberiniz olsun, hadi elveda. Açıkta ya kit basayım ya. Nasıl bir beyin var ki?
Sus İbo sus. üç numara sen benimle oyna. Aha. A V M'le.
Ben de artık vermeyin daha fazla.
Canı bir canı bir. İbo beni koruyun İbo. Ha, önüme gel İbo. İbo bak beni bitirse konuşmam.
Kalk ve kalk, bekle, oynama.
Ha, al beni al beni al beni. Helal olsun İbo.
Kurtar.
Olmaz olmaz. üç numara açık verme ha. Ah be olmaz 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 olmaz.
Ben dört numaraya gidiyorum.
Gitme gitme bir yere gitme. İbo açık verdi kan gene al. Açık verdi kan gene al.
Adam nerede?
O muhtemelen etrafımızı sarıyor.
Odur geli. Abi ne biçim oynuyor orası? Mert kurtar. Kurtar beni. Odur geli. Mert budur kurtar. Arkamızda geldi arkamızda.
Ya siktir ya.
Adam bir taktik üfletti üfletti.
Abi yargı dağıttım ya.
Sen.
Hele gel bir benim maçımı izle, ben ne yaptım ha? Ha dur dur, öf bu maç neydi la?